Şöyle, bu işin Avrupa Birliği tarafından desteklenmesi bir anlamda ve de devlet eliyle dikte edilmesi aslında biz sanayicilere, ben bunu bir fırsat olarak görüyorum. Biz Türk sanayicileri olarak çok başarılıyız, çok esneyiz, harikayız, süperiz ama biraz da sopayı görmeden çok fazla değişime yönelen bir grup değiliz. Dolayısıyla devlet eliyle bunun yapılması bence gerçekten bir fırsat ve herhalde bu yeşil finansmanla ilgili de konuşacak arkadaşlarımız. Oradan da bir kaynak da yaratılacaktır bu konuyla ilgili. Dolayısıyla Türkiye'nin önümüzdeki işte özellikle son 20 yıldır başlayan bu endüstriyel dönüşümü bu yeni yeşil mutabakatla beraber daha da öne çıkacak, hızlanacak ve yani geçen sene bir 4 yıllık aradan sonra zannediyorum Türkiye treyler pazarında Avrupa'da 2 numara oldu tekrar. Treyler çok önemli bir oyuncu bizim sanayimiz için. Belki ben tabii objektif bakamam treylerci olduğum için. Ama samimi olarak çok büyük katkısı olduğunu düşünüyoruz. Sağ olsun Kürşat Bakanım da bizleri onore etti. Gerçekten yeşil mutabakat, yenilik, bunlar çok değerli, sürdürülebilirlik. Dediğiniz gibi Avrupa Komisyonu 4 Mayıs 2023 tarihinde, bunu okumam lazım, ezbere söyleyemiyorum. Geçiş ücretlerini araçların karbondioksit emisyonlarına göre farklılaştıran karayolu ücretlendirme planlarında treylerlerin ağır yük taşıtlarının karbondioksit emisyonları üzerindeki etkisini dikkate almayı teklif etti. Bu şu demek, yani Avrupa'da işte kural koyucu neyse diyor ki ey treylerciler siz de gelin bunun bir parçası olun. Siz de bu yeşil dönüşümü bir şekilde destekleyin. Hakkı Bey söyledi, 2030'da %55 gibi bir emisyon azaltma hedefi var. Bu aslında yine benim ACA'dan gördüğüm 2030 yılına kadar deniyor ki kamyonların elektriğe dönmesi ancak %4 oranında gerçekleşecekmiş. Yani bu şöyle bir şey, sadece kamyonla bu iş olmayacak. Demek ki arkasında biz treylerciler olarak da bu yeşil mutabakatla ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Sabahtan beri aslında konuşuluyor. Ben kısaca bahsedeyim. Bir, işte akslar dedik, rejeneratif akslar, işte ürün hafifleşecek, hacim artacak. Bu konuda çok çalışmalar var aslında. Aerodinamik yapı çok önemli. Bunun kamyonun yakıt tüketimine 7 ila 15 zannediyorum Evet 15 civarında yakıt tasarrufu sağlayabileceği söyleniyor. Tabii bu otomatikman bütün regülasyonları değiştirecek. Çünkü bizim 16,5 diye bildiğimiz işte ön arka uzunluk, aracın belki önüne koyulacak bir spoiler bu rüzgar akışını kesmemesi için, işte artı trailerin arkasına eklenecek bir spoilerle bu işte normalde rüzgarın trailer arkasında oluşturduğu direnci kırması için belki araçlar bu defa olacak 17, 17,5 metre. Böyle değişiklikler gelecek. Bu arada VECTO dedik. VECTO'yu da valla okumam lazım. Onu da şey yapamıyorum. VECTO aslında Vehicle Energy Consumption Calculation Tool diye geçiyor. Bilmiyorum sabah bundan bahsedildi mi? VECTO araç enerji tüketimi hesaplama tool'u. Yani bir şekilde bir aplikasyon aslında. Ve İffet Hanım'ın söylediği gibi bu 1 Temmuz 2024'ten itibaren motorlu araçlarla beraber trailerin de bu işe müdahil olması lazım. Dolayısıyla hepimizin bir VECTO sertifikası olacak. Ve bu VECTO sertifikası da özellikle biraz önce bahsettiğim lastik ve aerodinamizme konsantre bir aplikasyon bu veya bir hesaplama şekli. Buradan dolayı büyük ihtimalle trailerlerimizin dizaynı da değişecek. İşte ve karbondioksit ve yakıt emisyon oranlarını da yakıt tasarrufuyla beraber karbondioksit emisyon oranlarını da geri çekmede trailer sektörünün de büyük bir katkısı olacak diye düşünüyorum. Yani Türkiye gerçekten çok değerli bir destinasyon. Çok genç bir nüfusumuz var, eğitimli bir nüfusumuz var. Şu anda işte bu Covid'den veya pandemiyle bağlantılı olarak işte illa gel de ofiste otur benle çalış yerine uzak mesafelerden çalışabilme imkanı ve Türkiye'nin rekabetçi, hala nispeten maliyetlerimiz artmakla beraber nispeten rekabetçi olan ücret yapısı çok yakın en büyük ihracat partnerimiz olan Avrupa için büyük bir avantaj. Aslında onların dezavantajı işte bizim avantajımız, bizim değerli veya eğitimli gençlerimizi çok iyi değerlendirebilirler ki değerlendiriyorlar. Şu anda gördüğüm bir sürü kodcu genç arkadaşım var. Hepsi evlerinden çalışıyor. Gayet güzel paralar kazanıyorlar. Ama tabii Avrupa için bu paralar esasında hala nispeten daha rekabetçi diyelim. Bu arada hani rakamlarla konuşursak eğer Dünya Bankası'nın iş yapma kolaylığı sıralamasında takip ettiği 10 tane konu açısından Türkiye nearshoring için olası varış noktaları olan bu CEE dedikleri işte Orta ve Doğu Avrupa ve işte MENA bölgesi içerisinde en üst sırada yer almaktaymış. Ben de araştırınca gördüm. Hakikaten çok hoş bir şey. Ayrıca bu IMD Dünya Rekabetçilik sıralamasına göre de yine bu bölgelerde vasıflı iş gücü sıralamasında bütün muadillerinin üstündeymiş. Orada da bir numaraymışız. Bu da şey işte bu World Competitiveness Ranking işte dedikleri hikaye. Ve üst yönetici yani beyaz yakalı ve mühendis mevcudiyeti konusunda da Türkiye bölgede lidermiş. Hakikaten çok etkileyici rakamlar. İşte bölgedeki medyan yaş 41, Türkiye'de 33. Dolayısıyla bizim nüfusumuz hakikaten çok genç ve çok da dinamik bir nüfusumuz var. Türk'ün de böyle esnekliğini de düşünürsek gerçekten de her anlamda çok iyi bir materyal, iyi yönlendirilirse çok ciddi imkanlar sunuyor Türkiye. Hem dediğim gibi iyi yönlendirilirse hem kendi adımıza hem de yurt dışındaki partnerlerimiz adına çok enteresan yerlere gidebilir. Bu nearshoring hikayesiyle beraber. Ha, bu arada tabii iç pazarı da çok güçlü Türkiye'nin. 90 milyona dayanan nüfusumuz var. 50 milyon turist geliyor. Yani nereden baksanız çok ciddi bir 140-150 milyonluk bir insana bakıyoruz. Bu da önemli. Diğer bir şey de, bunu da yeni öğrendim. %17'si Türkiye'nin ikinci bir lisan konuşuyormuş. Çok süper bir oran değil anladım. Hani Batı Avrupa için ama baktığınızda yine bölgemiz için de çok değerli ve bu süratle artıyor. Bu da ileriye dönük çok büyük fırsatlar sunuyor partner olabileceğimiz ülkeler açısından.